Oo tabii canım.
Bugün 65 ile mi oynuyorsunuz toplamda?
20-20 basıyorsun maşallah.
65 bin lirayla oturdum bu makineye.
Eyvah.
Hı.
Ama bu makinelere de oturur. Oturulur yani.
Yani.
Ben veriyorum.
Çünkü bayağı sağlam büyük oyunlar dönüyor.
Hep geziyorum ben.
Evet.
Her yere. Şöyle topluyorum da gelsin bak.
Heyecanlı bugün.
Hadi bir tane de yonca yakalayalım bari de.
Ben de bunlardan hiç zevk almıyorum bu oyundan ya. Hı?
Yenge siz ne yaptınız? Var mı bir şey? Yok mu?
Hı.
Alıp veriyoruz sürekli. Çok sürekli oynayınca.
Evet.
Te, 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 çok mas.
Bülent Bey merhaba, kolay gelsin. Hayırlı işler.
Tehlikeli olan eşiniz yani o
<laughs> Ben
bet büyük, şimdi oradan bir şeyler alırsak iyi olur. Sağ olun Mehmet Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bu hafta çok fazla jackpot verdiniz. Herkes çok mutluydu.
Evet.
Yani sadece dün gece 3-4 tane verdiniz.
Aynen.
Harika.
Çok çok veriyoruz ya.
300'ler, 200'ler, 150'ler.
Bugün de versek. Şöyle çekim yaparken bir versek şöyle güzel güzel.
Efendim? Evet. Beyefendi düşse mesela bir 354. Hadi 354 olmasın, 200'ler olsun.
o zaman biraz da double'a bakalım.
Belki 120'ye falan da razıyız.
Ha, double'da mıydı bu?
50 lira double galiba. 100 lirayı da double yapmaya çalışıyordum.
Bunu aldıktan sonra artık.
Sıralı yaptım mı yani değişik bir şeyler olabilir.
Arada aynen öyle. Bir o bir o.
Yani farklı oynamak lazım.
Nasıl buldunuz oteli? Tesisi, kasinoyu?
Ben yani diğer firmalara göre çok memnunum yani.
Değil mi?
Açık söylemek gerekirse memnunum. Yıllardır gelip gideriz biz de. Yani şu ana kadar en keyif aldığım 2 gündür.
Sağ olun. Yani içerisi de bayağı yoğun olmasına rağmen.
Evet.
Yani hizmette aksaklıklar olabilir ama bu o yoğunluktan kaynaklıydı.
Yani öyle ufak tefek şeyler illaki oluyor.
Double'ı çok bekletti mi?
Evet. Yani 50 lira 100 lira oynuyorum. Daha oyun açmadı hiç. Hadi bir tane düş. <laughs>
Sona 3 tane atıyor da.
Evet.
İyi, yenge de yakaladık. Hadi bakalım.
Ekrana müdahale yok yenge. Ne, süper işte bu. Hadi.
Evet.
Ankara'dan gelmiştiniz.
Doğrudur. Ankara'dayım.
Hava bayağı kötüymüş orada ya. Bir yaz gelmedi Türkiye'ye.
Evet, maalesef Ankara normalde Haziran'da, Temmuz'da sıcak olurdu.
Ya bu sene yaz gelmedi oraya.
Biraz bitki merakım vardır. İnanın sıcaklık uygun olmadığı için bitkiler bile büyümüyor kolay kolay. Bu sene Ankara'ya yaz gelmedi fazla.
Evet.
Artık ver artık. Biraz otomatiğe alalım.
Bir tane double alamadık ya.
Biraz da bir yudum alalım.
Hadi. Ne kastı makineye.
Evet, biraz da Ahmet abi gibi yapalım.
Ahmet abi taktiği. Turbo modu.
Değiştirelim işte.
Ay ne free game verdi ne bir şey, hiçbir şey vermedi.
Hiç açmadı, hiç.
Titreme de yok, hiçbir şey yok. Sonu güzel olsun.
4 oluyor ama
Rakamlar da iyi olduğu zaman bir şey vermiyor.
evet.
İlginç bir oyun oldu.
Evet. İyi, yenge double'ı yakaladı.
Bana da güzel geldi.
Oo, biz burası.
<laughs>
Ekranda güzel. Hadi bakalım ya.
Evet.
Devam ettir şunu ya.
Çarpı 4 olursa güzel olur. Yani 20 bin lira aldı çünkü.
Yani şey oynadığımıza değsin ya. Evet.
Evet, bir şeyler vermesi lazım artık.
Şu anda veri. Oo, bu süper oldu.
Evet, bir şeyler vermesi lazım. Evet.
Hadi.
Doldurursa güzel olur.
Kırmızılar boş duruyor.
<laughs> Haydi bakalım.
<laughs> Kırmızıların yeri boş duruyor. Orası gelsin bari.
Yok öyle. Yok, tamam, bu da güzel.
Olsun.
Bu da güzel.
Çok güzel oldu.
Evet.
Çarpı 2'de.
Viva kazandırıyor, eğlendiriyor.
Aynen öyle vallahi. Bak keyifli 2 günde geçirmişim. Vallahi çok hoşuma gitti.
Kesinlikle çok memnunum.
Bir de her tarafa gidiyorsunuz biliyorsunuz yani.
Evet. Bir de yazılımcılık da yaptım. O yüzden burası inanın herkese tavsiye ederim.
Çok teşekkürler, sağ olun ya. Sizi ağırlamak da keyifli.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Oh be, iyi oldu ya.
Ha?
55 binden başlamıştık ya.
Hem de 50 lirada, 50 lirada neredeyse 600 katı verdi. Yani mükemmel yani tabii.
Evet, 50 lirada 28 bin güzel rakam. Ben 100'e kadar dayanmayacağım. Ben burada müsaadenizi isteyeyim.
Tamam.
Şansınız bol olsun.
Sizin şansınız o. Kim size diyorsa bazı kelimeleri ben inanmıyorum.
Çok, çok sağ olun. <laughs> 100 double'da eğer buralarda olursam onu da çekeriz ayrıyeten.
Tabii ki memnuniyetle.
Şansınız bol olsun.
Teşekkür ederim. İyi.